Merhaba arkadaşlar. Bugün endemik soru çözümü test ondan devam edeceğiz. Bir öğrencinin girdiği bir her sorunun bir puan olduğu, bakın girdiği her sorunun bir puan olduğu, doğru ve yanlışın yüzdeleri yüzde seksen ve yüzde on beş olduğu, yani yüzde doksan beş yapıyor, yüzde beşte boş kısmı var. Yüzde beşte ne varmış? Boş olma durumu var. Ee, dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü, dört soruyu boş bıraktığı, yüzde beşi dört ise yüzde on beşi kaç yanlıştır arkadaşlar? üç ile çarpın on iki yanlıştır. yüzde on beşi on iki yanlış yazıyorum. Buraya boş dedim. Buraya yanlış dedim. yüzde sekseni de bakın aynı mantıkla üç katı olduğu için bu da on altı katı. on altı ile dördü çarptım. altmış dört doğru olur. altmış dört doğru olur. Peki dört yanlış bir doğruyu götürüyormuş. on iki do on iki yanlış on iki bölü dörtten üç doğruyu götürecek. Eksi üç de diyebiliriz. Eksi üç doğru gitti. altmış dörtten de üç çıkartırsam altmış bir. Her soru bir puan olduğu için altmış bir yapar arkadaşlar. E, matematik öğretmeni tahtaya ne yapmış? Sayılar yazmış. Eksi beş, eksi sekiz, bir, iki, eksi dört, yedi ve dokuz ve altı sayılarını yazmış. Öğretmen tahtaya kaldırdığı iki öğrenciden birincisi iki tam sayı sildiğinde tahtadaki aritmetik ortalaması değişmiyormuş. O zaman sen hemen aritmetik ortalamayı bulman gerekir. Aritmetik ortalama dediğimiz bütün sayıları toplayıp bölmektir. beş, sekiz daha eksi on üç, dört daha eksi on yedidir. Topluyorum bakın. Artıları toplayacağım. üç burada, yedi, on yapar. on dokuz, altı daha yirmi beş. yirmi beşten on yediyi çıkartırsam sekiz yapar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane soru sınav olduğu için bir ortalaması. Ortalama bir ise çıkartacağımız iki sayı arkadaşlar ne olmalı? Çıkartacağımız iki sayı ne olmalı? bir olmalı. Peki ortalaması bir olacaksa hangi sayılar olabilir? Mesela toplamları iki olmalı. Çünkü ortalamayı değiştirmek istemiyorsak ikiye bölündüğü zaman ortalama değişmesin. Eksi dörde altı olabilir mi? Olabilir. bir ile ikiyi toplarsam üç olur, fazla olur. iki olması lazım. Eksi beş ile yedi olabilir mi? Olabilir bakın. Eksi beş ile yedi de olabilir. Ama eksi sekiz ile dokuz olmaz. Öğretmenin tat, e, birincisi bunu demiş. İkincisi kalan sayıların ikisini sildiğinde de Sayıların yine o aritmatik ortalamasının değişmediğini söylüyor. İkincisinde de değişmiyor. Yani birinciyi bunu kabul edersek ikincisinde bunu kabul etmek zorundayım. Geri kalan sayılar toplamı kaçtır demiş. Geri kalan sayıların toplamı bir, iki, dokuz. Toplarsam on iki e, ve sekizi çıkartırsam da dört yapar arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni sorumuza. üç bölü dört suyu olan depoda yarısı kadar su eklendiğinde M kadar taşıyormuş. üç bölü dördü doluymuş. Yarısı kadar demek üç bölü sekizi kadar eklemek demektir yarısı. üç bölü dördün de yarısı arkadaşlar. Yani üç bölü dördü bir bölü iki ile çarpacağım. üç bölü sekiz olacak. Yarısı olduğu için. Yarısı kadar su eklediğimde bunu iki ile genişletirsem altı bölü sekiz artı üç bölü sekiz dokuz bölü sekiz yapar. bir bölü sekiz taşmış olur. M dediğimiz şey neymiş aslında? bir bölü sekizmiş. İçerisine iki M su olan, bir bölü dört su olan, iki M demek iki ile çarpmak demek. iki ile bir bölü sekizi çarpıyorum. bir bölü dört yapıyor. Aynı depoya n litre su eklediğinde n litre su eklediğinde artı n litre su eklediğinde deponun yarısı kadar su taşıyormuş. Yani bir buçuk katına çıkıyor. Yani normalde depo yarım şey bir ise bir buçuk yarısı kadar boşa, dışarı taştığı için sen burada üç bölü ikiden bir bölü dördü çıkartırsın. Buraya yazmıyordu, şöyle yazayım. üç bölü ikiden bir bölü dördü çıkartırsam iki ile genişletirim. altı, beş bölü dört kadar olur. beş bölü dört kadar su olur. N dediğimiz beş bölü dört kadardır. N bölü iki ise yani beş bölü sekiz olur. Çünkü iki ile bir bölü iki ile çarpmamız lazım. bir bölü iki ile çarpıyorsak iki ile dördü çarpın sekiz, beş bölü sekiz dolu olur. Ee, ve M kadar litre su ekliyormuş. Artı bir bölü sekiz de ekliyorlarmış. M de bir bölü sekiz de hatırlarsanız. Ee, yanlış olmasın. bir bölü sekiz de emin olmaya çalıştım. Evet, bir bölü sekiz bulmuştum. Toplarsam altı bölü sekiz. Durdura durdura bakın. Adım adım bakın. Ee, biraz yazım karışık kabul ediyorum ama siz de yardımcı olun bana. üç bölü dört geldi. üç bölü dört geldiyse bir bölü dördü boş kalır. Dolu olduğu için bir bölü dördü boş kalır.
Buradan da bunu söyleyebiliriz. Şimdi G giriş kapısı, Ç çıkış kapısı, kapısıymış. E, takip etmek demiş. Her gün dokuzdan on iki arası her üç dakikada sekiz kişi, on üç ile on yedi arasında da her iki dakikada on üç kişi geçmektedir. Her üç dakikada sekiz kişi geçiyorsa on iki saat, üç saatte kaç yapıyordur demek lazım. Yani üç dakikada sekiz kişi ise üç saat ne demek üç saat? yüz seksen dakika demek. yüz seksen dakikada altmış katı kadar. altmışa çarparsam dört yüz seksen giriş oluyor. Peki dört, iki dakikada on üç kişi çıkıyorsa, ha, bu da girişten geçiyormuş, pardon. Bu da giriyor, bu da giriyor. İkisi de giriyor. Bu giriş yeri. Bu çıkış arkadaşlar, ayrı ayrı. iki dakikada da yine bir giriş yapıyor. on üç tane giriş yapıyor ama dört saat. dört saat dediğimiz kaçtır? iki yüz kırktır. iki yüz kırk dakika. iki yüz kırk dakika dediği için yüz yirmi ile çarpacağız. yüz elli altı sıfır yazdım yanına. on iki ile on üçü çarptım. yüz elli altı yanında sıfır yazdım. Çünkü yüz yirmi ile çarp demiş bana. Ee, toplamda da bu kadar kişi geçmiş oluyor. sıfır, dört, elde var bir, toplarsam altı altı sıfır, iki bin kırk geçmiş oluyor. Geldim çıkış kapısına. Her dört dakikada bir üç kişi, dört dakikada üç kişi çıkıyorsa üç saatte yüz seksen dakikada yine yüz seksen dakikaya göre hesap yapıyoruz. kırk beş ile çarpacağım. yüz otuz beş kişi çıkmış olacak. yüz otuz beş kişi şuraya yazıyorum. Ve diğer durumda da dört saatte ne olacak? Ee, üç dakikada yedi kişi çıkıyorsa iki yüz kırk dakikada seksen katı, seksen katı olduğu için de beş yüz altmış yapar kişi sayısı olarak. beş yüz altmış ile yüz otuz beşi toplarsam beş, dokuz ve altı, altı yüz doksan beş yapar çıkan kişiler. Ee, kapalı olduğuna göre diyor kaç kişi bulunmaktadır saat on yedi diyor. Yani tam çıkış vaktinde görevliler hariç toplamda bunları çıkartmamız lazım. Bundan bunu çıkarırsam beş kalır. Bu çıkan çünkü. Burada beş kalır, on dörtten dokuz. Hatta on üçten çıktı dört kalır, özür dilerim. dokuzdan altı çıktı. Ee, üç kalır. bir kalır. bin üç yüz kırk beş kalır arkadaşlar. Bir yanlış çıkarsam bakın şıklarda var. Dikkat etmek lazım. Geçtik.
Şimdi yakınlaştıralım birazcık. Evet. Birinci asansörde sekiz katlı bir apartmanda birinci kat hariç her katta dört daire, yirmi sekiz daire vardır. Birinci kat hariç, ikinci katta dört daire, üçüncü katta dört daire, nokta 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 sekizinci katta dört daire, toplamda da yirmi sekiz daire varmış. Zaten yedi kat var fark ettiyseniz. yedi katta dörderden oluyor. E, apartman heh, yıllık bakım ücreti her daire, dairenin bulunduğu kat numarasıyla doğru orantılı şekilde paylaştırılıyor. iki K, üç K, nokta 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 sekiz K. Tamam. Apartmanda ikinci katta bulunandan itibaren bir, iki, üç, dört, yirmi sekize kadar yirmi üç numaralı dairenin payına düşen asansör iki numaralı, iki numaralı ikinci kat iki K. E, yirmi üç numarada kaçıncı kat oluyor? yedinci kat oluyor. Çünkü hmm, yirmi üçü dörde bölün. dört daire var ya, yirmi üçü dörde bölersem e, altı, şey beş kere var. beş kere dört yirmi, kalan üç. Şimdi beş kat zaten ilk kat yok. İlk kat olmadığı için artı bir ekliyorum. altı oluyor. altı ve üç de üstünde var. Yani yedinci kata geçmiş. Bu da yedinci katta yedi K. Bu da iki K'da. Bakım ücreti on iki T L fazladır diyor. Bu apartmanın yıllık ücreti kaçtır? yedi K'dan iki K çıkarsa bakın beş K'sı on ikiymiş. Çok takılmamak lazım. beş K on iki hocam tam gelmiyor demeyin. Vardır bir bildikleri illaki. Ee, buna göre bu apartmandaki asansörün yıllık bakım ücreti kaçtır demiş. Toplarsam sekiz, birden sekize kadar sayıların toplamı sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı yapar. N çarpı n artı bir bölü iki unutma. ikiden dokuza kadar kaçmış? dokuz şey ikiden sekize kadar özür dilerim. sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı. Birinci kat yok. Biri çıkarttım. otuz beş K yapar. Ben beş K'nın on iki olduğunu biliyorum. otuz beş K kaç yapar? yedi katı yedi ile çarpacağım. on ikiyi yedi ile çarparsam sonu dört, elde var iki, e, doksan dört, yanlış mı çarptım? Bir daha çarpıyorum. beş K yedi kere iki, on dört, elde var bir, seksen dört yapıyor pardon. seksen dört. Neden yanlış çıktı gibi duruyor? Yanlış çıkmadı arkadaşlar. dört daire var. Bunlar sadece iki daire için konuşuyor. Her katta dört daire olduğu için seksen dördü dört ile çarpmam lazım. Bir de onu dört ile çarparsam üç yüz otuz altı yapar arkadaşlar. Tür bakteri sayısını vermiş. Bakteri sayısını hepsini ikinin kuvveti şeklinde yazarsak soruyu anlayabiliriz. ee, iki yüz elli altıyı iki üzeri sekiz üssü otuz iki diyelim. Hatta on altının karesi diyelim. Kolay olsun geçişimiz. Çünkü bu da on altılı ya tabanları. on altının karesinin otuz ikinci kuvveti. Bu da on altının altmış dördüncü kuvveti yapar. Diğeri de on altının on beşinci kuvveti. Aradaki farkı anlamış oluruz. İki bakteri arasında böyle bir sistem var. Biri her otuz dakikada bir yarıya düşecek. Bak yarıya düşecek diyorsa neyse bir yapalım bakalım. İkinci türde de her kırk beş dakikada bir dört katına çıkıyor. Şimdi bunların otuz beş, kırk ile otuz ile kırk beşin ekokunu alırız önceliğimiz. Çünkü neden? Nerede buluşuyorlar bunlar? Nerede buluşuyorlar? Önemli olan bu. ikiye böldüm on beş, kırk beş, üçe böldüm beş, on beş, üçe böldüm beş, beş, beşe böldüm bir, bir. Neyse. beş kere iki, on, doksan dakikada buluşuyorlar. Bu iki sefer dört, dört, on altı katına çıkıyor. Çıkıyor. Bu da düşüyor. Bu da üç ile çarpılacak. Yarı yarıya düşe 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 hep yarıya düştü, yarıya düştü. üç kere yarıya düştü. ikinin küpü şeklinde sekiz katına düşecek arkadaşlar. Bu iki üzeri dörtten geliyor. dört katına çıktığı için üç seferde bir dakika. Evet, dördün karesi oluyor bu. iki seferde olduğu için dördün karesi. Bu da ikinin küpü şeklinde. Bu sekiz katına, bu on altı. Şimdi Y türü artıyor fark ettiyseniz. on altışar on altışar artarken bu sekizler sekizler mecbur ikinin kuvvetine çevirmek zorundayız arkadaşlar. Siliyorum. ikinin kuvvetine çevireceğim komple. Ondan sonra işlem yapacağım. Ee, hem bir daha da üstünden geçmiş oluruz. iki yüz elli altı, iki üzeri sekizdi. iki üzeri sekize otuz iki ile çarparsam iki üzeri iki yüz elli altı olur. Geldim diğerine iki üzeri dört, iki üzeri dördün on beşinci kuvveti iki üzeri altmış olur.
Bu arkadaş üç seferde ikinin küpü sekiz. Ama sekiz yazmayacağım. ikinin küpü diye yazacağım. Hatta üç K yazacağım. Bu arkadaş da dördün karesi yani iki üzeri dört K şeklinde ilerleyecek. Yani bu arkadaş altmış artı dört K olurken burası dört K kadar artarken bu arkadaş da üç K kadar azalacak üstü. Eşittir diyeceğim iki yüz elli altı eksi üç K. Bu arada bu K'ların tanesi başına da doksan dakika sürüyor. Kaç saat sonra olur diyor. Şimdi biz önce bir yedi K'yı bulalım. Attık karşıya yüz doksan altı. Bunu da buraya attım yedi K. yedi K yüz doksan altı ise bu yirmi sekiz yapar. K yirmi sekizmiş. K'nın yirmi sekiz olması bir buçuk saatimiz vardır. Çünkü doksan dakikada buluşuyorlardı. Söylemiştik bunu da. Bir buçuk saat çarparsam üç ile çarptım, ikiye böldüm, kırk iki bulmuş olurum arkadaşlar. Sayılar biraz gıcık ve uzun. Kafanızı karıştırmasın. Yeni sorumuza girdik. K noktasında bulunan deniz dik olan işte bu şekilde dikmiş. iki metre aralığı varmış. Biri diyor birinci adımda diyor altmış santim. altmış yazıyorum. Diğeri de kırk ile ilerliyormuş. Güzel. altı adım attıktan sonra hmm, K noktasından iki metre uzaklıktan P'ye ulaştı. Şimdi burada e, aslında biraz B üçgenlere de giriyor. Çünkü burada dik üçgenlik var. Doğrultu olarak. E, toplam iki ilerlediğini, iki metre ilerlediğini söylemesi önemli bizim için tabii ki de. Buradan iki tane altmış alsa mesela yüz yirmi yapar. Buradan iki tane adım atsa, şey buradan dört adım atsa yüz altmış yapar. dört adım atsa kırk, kırk, kırk. Bakın yüz altmış yapar. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Bu da iki yüz santimdir bu arada. iki yüz santime çevirdim. Bu adam iki adım atacak ki buradan iki adım. Bakın arkadaşlar bilirler geometride anlattığımı. yüz yirmi yüz altmış şu uzunluğunda iki santim yani iki yüz olduğunu, böyle de böyle de fark etmez. iki metre yani iki yüz santim olduğunu söyleyebilirim. Ee, yani gereksiz bir soru olmuş. Geometri sorusuna benzemiş. kırk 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 altmış altmış yüz yirmi yüz yirmi yüz altmış iki yüz üçgeni elde etmiş oldum. İkinci adımda dört tane adım atmıştır. Bunu da söylemiş olalım. kırk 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 dört tane kırk altmış ki ancak yüz altmışa yüz yirmiyi yakalamış.
Geldim. Toplam altı adımı da sağlıyor bu arada. Onu da söyleyelim. Toplam altı adım demişti. Yani tamamen deneme sorusu. Ee, soruda hiçbir şey yok. Ve üçgen sorusu bence. Dik üçgen sorusu. üç kişilik beş bir toplantı sonunda üç kişilik, beş kişilik ve yedi kişilik toplantıda on yedi masa vardır. doksan bir kişi katılıyor. Ayakta kalmadı. Kimse kalmıyormuş. üç kişilik masalara toplam on iki kişi oturuyor. Hı, on iki kişi oturuyorsa dört masa varmış. Değil mi? dört masa varsa geriye on üç masa kalıyor. Yani ben buraya x tane masa, buna da y kadar masa dersem x artı y ne gelir? dört gelir. Şey on üç gelir. Peki beş x artı yedi y, burada kalan kişi sayısına on iki kişi, doksan bir kişi katılıyor. doksan birden on ikiyi çıkartman lazım. Çünkü üç kişilik söylemiş bize. Masaların tamamı dolu diyor zaten. doksan birden de on altı, on ikiyi çıkarırsam e, dokuz kalır. Tamamen taktiksel bir soru olmuş. Hani kafa karıştırmak, şunu sonradan vererek sanki böyle fazla uzatmak istemiş soruyu. Aslında hiçbir şey yok. İki bilinmeyen iki denklem oluşturmak. Önce de yapmıştık buna benzer. Bunu eksi beş ile genişletiyorum. Eksi beş ile genişletirsem beş x'ler birbirini götürüyor. iki y eşittir. iki y kalıyor burada. altmış beş çıkartırsam on dört oluyor. Y de buradan yedi geliyor arkadaşlar. Ee, beş kişilik yedi, yedi kişilikmiş bu. O zaman oraya da altı kişilik masa kalır. altı kişilik buraya, altı masa buraya. altı kere beş, otuz kişi oturmuş olur arkadaşlar. Çünkü beş kişilik masalara dediği için kaç kişi oturmuş diyor. altı kere beş, altı masa var. otuz oturmuş olur.